Merhaba, ben Selvi Ulusalman. Ankara Onkoloji Hastanesi'nde hemşireyim. Rutin kontrollerimi yaptırmak için doktora gittiğimde meme kanseri olduğumu öğrendim. Operasyon oldum. Arkasından radyoterapi aldım. 7 ay sonra da işe başladım. Bu hastalığın bana ikinci bir şans verdiğini düşündüm hep. Onun için bazı değişiklikler yaptım hayatımda. Şu anda günlük spor yapıyorum. Daha öncesinde sigara içiyordum. Sigarayı bıraktım. Şekeri bıraktım. İşe başladım. Hastalarıma umut olmayı düşünüyorum. Olduğumu düşünüyorum daha doğrusu.
Kendine sen etme yazık, kansere çare var artık. Sakın geç kalma, erken gel, haydi şimdi Ketem'e gel. Sakın geç kalma, erken gel, haydi şimdi Ketem'e gel.